Hatay'da 3 farklı iş yerini tek tek soyan ve ardından kendilerini çeken kameralara el hareketi çeken iki hırsız polis ekipleri tarafından yakalandı. Hatay Emniyet Müdürlüğü görevlilerince 12 Eylül 2025 tarihinde günü İskenderun Kurtuluş Mahallesi'nde meydana gelen 3 farklı iş yerinden hırsızlık olayı an be an güvenlik kamerasına yansıdı. İş yerlerini tek tek gezerek hırsızlık yapan pişkin hırsız, güvenlik kamerasına da el hareketi çekti. Polis ekiplerinin yaptıkları çalışmada şahıslardan üçünün çocuk, ikisinin K, G, K, S ve BY olduğu tespit edilerek gözaltına alındı. Şahıslarla birlikte 14 adet cep telefonu, USB kabloları, çeşitli gıda malzemeleri ele geçirildi. Emniyetteki işlemlerin ardından kameralara el hareketi çeken K, C, K adli makamlarca tutuklanarak cezaevine gönderildi. BY ise kontrol şartıyla serbest bırakıldı.